Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Estaizu billah inned dîne indellâhil İslam. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nâsi men yefna'un nâse. Sadaka Resulullah. Kıymetli kardeşlerim, Beklenen Nesil adlı programımıza hoş geldiniz. Malumunuzdur, bugüne kadar ulemalar hep gelecekte gelecek olan güzel bir nesli muştuladılar, müjdelediler. İyiliği emredecek, Allah'ın hükümlerini yeryüzünde tesis edecek bir nesil. Öyle bir nesil ki hakkı haykırırken hakikati içinde yaşayan, amelleri üzerinde tesis eden bir gençlik. Ağzı farklı, ameli farklı değil, ağzını da amellerini de bir bütün haline getirmiş olan bir gençlik. Bu gençlik artık gelecekte değil, kapıdadır kıymetli kardeşlerim. Allah bu gençliği gökten indirmeyecek. Bu gençlik ve bu gelecek olan nesil, kapıda beklenen nesil, içimizdeki insanlardan çıkacak. Peki bu beklenen nesilden, bu kapıda olan nesilden beklenen şeyler nelerdir? Bir buna dikkat edelim. Bunu bir anlatalım istedik. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed'in otağına kurulmuş, Kur'an'ın rahle-i tedrisatına diz çökmüş ve Muhammed Aleyhisselam'ı kendi öğretmeni seçmiş bir gençlikten söz ediyoruz. Hazreti Muhammed'in otağında kimler var bir bakalım. Hazreti Ali var. Hazreti Ali için Allah Resulü, ben ilmin şehriysem Ali ilmin kapısıdır buyurmaktadır. Hazreti Ali ilmin hakikatini, ilmin manasını, eşyanın gerçek anlamını keşfetmiş bir insandır. Öyle ki nazarı dikkatle kainata baktığı zaman her şeyde Allah'ın ve Rahman'ın ismini görmekte. Ve madem her şeyde onun mührü var, madem her şeyin arkasında o var, madem o olmazsa hiçbir şey yok, madem bütün sözler onun, madem bütün hükümler onun, madem her şeyin kudreti onun elinde toplanmış, o halde ben ona dayandım der ve tek başına bütün kainata meydan okur Hazreti Ali. Demek ki kıymetli kardeşlerim, beklenen nesilden, beklenen nesilde olması gereken özelliklerden bir tanesi evvela ilimdir. Ali keremallahu veche gibi.
Sonra o otağda diz çökmüş Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı görüyoruz. Hazreti Ebu Bekir sadakat, sıddıklık makamında bir insan. Bu doğruluk şöyle algılanmamalı, doğru sözlü. Şunu şöyle anlayalım kıymetli Hazirun. Allah için ibadet eden, Allah'a yönelen, Allah'a kul olan bir sadakat makamı. Şöyle ki desinler diye namaz kılan, bilsinler diye oruç tutan, görsünler diye kurban kesen bir nesilden, bir insandan ziyade Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, ibadetlerim, ölüm, dirim yalnızca Allah içindir. Allah için namaz kılan, Allah için oruç tutan, Allah için ibadet eden bir nesil. Hazreti Ebu Bekir işte böyle bir şahsiyetti. Doğruluğu sözünde ve amelinde tasdik edilmiş. İbadetlerini Allah için yaptığını tasdik ettirmiş bir insan. O yüzden sıddık. O yüzden doğru. Allah için namaz kılıyoruz dedikten sonra insanların görmesi ve bilmesi için namaz kılanlardan değil, hakikaten Allah için namaz kılan bu sadakatte bir insan Ebu Bekir Sıddık. Demek ki kardeşim, Hazreti Ali gibi her daim ilmi tedrisat, her daim terakki lazım gelirken, ikinci gaye ise Ebu Bekir Sıddık gibi sıddıklar ve doğrular makamına kurulup her şeyi Allah için yaptığını söyledikten sonra bu söyleme ve bu söyleve uyma makamına erişmemiz lazım. Üçüncü şey ve üçüncü kimse Hazreti Osman. Muhammed Aleyhisselam'ın otağında diz çökmüş erlerden bir tanesi de Hazreti Osman. Allah'ın melekleri bile Osman'dan haya eder, utanır ve çekinir diye buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir hadis-i şerifinde utanmadıktan sonra dilediğini yap diyor Resulullah Aleyhisselam. Utanmadıktan sonra dilediğini yap. Bu ne demektir? Utanmaz adam her şeyi yapar anlamına geliyor. Utanmaz adam her şeyi yapabilir anlamına geliyor. O halde kardeşim, bize lazım gelen Osman Efendimiz gibi edep, haya, zarafet, nezaket timsali bir birey olmaya gayret etmektir. Üçüncü serlevha kaidemiz budur. Beklenen, kapıda olan nesilden beklenen diğer bir özellik ise edep ve haya timsali olması.
Erkektir bir şey olmaz kaidesiyle yetiştirdiğimiz evlatlarımızı erkekse bir şey yapabilir endişesiyle yetiştirmeliyiz. Erkekse bir şey yapabilme kuvvetine sahiptir diye onları yetiştirmeliyiz. Ve o erkekleri tıpkı bir kız çocuğu gibi utanan, sıkılan, haya eden, edep sahibi bir insan olarak yetiştirmeliyiz. Özledik. Özledik bir günah işlediği zaman yanakları al al kırmızılaşan erkekleri. Özlemedik mi bir hata işlediği zaman ailesine karşı utanan, sıkılan bir gençliği, bir erkeği ve böyle bir nesli özlemedik mi? İşte kardeşim, Allah'a karşı işlediği günahlardan ötürü yüzü al al kızaran bir edep haya timsali olmamız gerekir. Allah'a karşı utanan, sıkılan, Allah'a karşı ibadeti terk ettiği zaman ruhu, bedeni, vücudu kabz olan bir gençlik yetiştirmemiz ve öyle olmamız lazımdır. Beklenen ve Allah'ın hükümlerini tesis edecek olan gençlikten lazım olan özelliklerden bir tanesi de budur. Diğer bir şey kardeşim, Hazreti Ömer olmak lazım. Hazreti Muhammed'in otağında Hazreti Ömer de kurulmuş, bizlere nazarı dikkatle bakıyor. Hazreti Ömer ki küffarın tarafında olduğu zaman insanların ondan çekindiği, Müslümanların tarafına geçtiği zaman da küffarın ondan korktuğu bir şahıstır. Allah Resulü'nün "Ya Rab, iki Ömer'den bir tanesini bana nasip eyle" diye Allah'ımıza yalvardığı ve İslam'ın safına geçtiği zaman İslam ordusunun güç ve kuvvet kazandığı bir insan. Hazreti Ömer Allah'tan gayrı kimseden korkmayan, kimseden ürkmeyen bir insandı. Kendisine hesap sorulması beklenemeyen bir insandı. Lakin Ömer'e bakınız ki, ey insanlar, ben hata yaptığım zaman bana nasıl davranırsınız? Herkesten çekinen, herkesten çekinmeyen ama Ömer'den çekinen İslam ümmetinin davranışı, ya Ömer sen hata yaparsan seni bu kılıçlarımızla düzeltiriz olmuştu. Ömer radıyallahu an adalet kılıcının, çeliğinin soğuk yüzünü en önce kendi tarafına çeviren bir insandı. Güç ve makam kudretine oturduktan sonra haksızlığı ve adaletsizliği yapabilmeye muktedir olma makamında adaletsizlikten ve haksızlıktan en çok korkan ve en çok çekinen insan olmuştur Ömer radıyallahu anh.
Hilafetin makamında oturduğu zaman koca bir kadına hizmeti eksik yapmanın cezasını kendi sırtında yemek semerini, un torbasını taşıyarak ona götürmekle kendisini cezalandıran bir insandır Ömer radıyallahu anh. Demek ki beklenen, kapıda olan nesilden diğer bir beklenti ise kıymetli kardeşim, makam mevki sahibi, güç kuvvet sahibi olduktan sonra yine bu heplik denizinde hiç olduğunu bir an bile aklından çıkarmama ve hiçliğini hiçbir vakit unutmama ve her daim hepin sahibinin Allah olduğunu aklından çıkarmama makamına erişmesi lazım. O halde kıymetli kardeşim, beklenen nesil olmak için evvela ilim olmalı. Amel nehrinden dolmalı. İhlas bahrine dalmalı. Bu işe ihtimam lazım. Yani Ömer, yani Hazreti Ali gibi evvela daima ilim tahsil edeceğiz. Ebu Bekir Sıddık gibi amel nehrine dalarken yalnızca Allah için ibadet ettiğimizi ve yalnızca onun için secdeye durduğumuzu aklımızdan çıkarmayacağız. Ve İhlas bahrine dalarken Osman Efendimiz gibi edep, haya timsali, her şeyi muhlislerden olan büyük enginler gibi bir kalbe, denizler gibi engin bir kalbe sahip olacağız. Ve sonra Hazreti Ömer gibi her amelinde, her hareketinde ihtimam sahibi, nizam ve disiplin sahibi olmak lazım gerekecek bizim için. Kıymetli kardeşim, Hazreti Muhammed'in otağından bizlere davet var. Bu davete icabet etmek şartları az önce beyan edilmişti. Bu beyanatta ilmi tedrisat lazımdır. Ulûm-u İslamiye gereklidir bu beklenen nesilden. Kaymakam da olsan gereklidir. Çoban da olsan gereklidir. İnşaatçı da olsan her daim İslam'ın ilmini tedris etmek lazım gelir. Eğer Allah'ın hükümlerini yeryüzünde tesis etmeye memur olmak istiyorsan. Ve şahsi, nefsi terbiye ve tezkiyeye her daim ehemmiyet göstermek lazım gereklidir. Bunları yerine getirdikten sonra inşallah Allah'ın Resulü'nün davetine icabet etmiş buyurmaktasın. Ve bundan sonra yapman gereken Allah için aksiyon hamlelerine cüret etmektir. Bunları da inşallah diğer videolarda adım adım aktarmaya ve anlatmaya çalışacağız. Allah dediklerini yaşayabilenlerden eylesin. Allah dediklerini aktarabilenlerden eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Selametle. Selamun aleyküm.